Bizi takip etmeyi ve videomuzun like butonuna basmayı unutmayın.
Peynir diş çürümesini önlemeye yardımcı olabilir. Her yerde olduğu gibi tıp biliminde de önlem almak tedavi etmekten daha iyidir. Aynı zamanda dişleriniz her zaman sağlıklı ve bakımlıysa bir gülümseme daha çekici görünür. Sağlıklı bir ağza sahip olmak yalnızca diş fırçalamaktan ibaret değil. Hastalık ve rahatsızlıkların önlenmesinde diyet önemli bir rol oynar. Diyetlerine çok dikkat edenler, birçok durumda bir dizi rahatsızlığa yakalanmalarını önleyebilirler. Ağız ve diş sağlığının korunması için süt ürünleri tüketimi çok önemlidir. Süt ürünleri özellikle kemikler için önemlidir, bunu hepimiz iyi biliyoruz. Ancak süt ürünlerinin tüm ağız sağlığını iyileştirdiğine dair kanıtlar var. Dişlerinizi düzenli olarak fırçalamanın yanı sıra, asitli koşulları nötralize edebildiği için peynir yemek sağlıklı dişlerinizi korumakta oldukça faydalıdır. Araştırmalara göre peynir ve süt ürünlerini genel olarak almak diş çürümelerini önlemeye yardımcı olabilir. Ancak tüketilen peynir miktarı çok fazla olmamalıdır. Çünkü peynir ve diğer süt ürünleri fazla miktarda alındığında olumsuz etki yapabilir ve kalp damar hastalıklarına neden olabilir. Peynir ve süt ürünleri diş çürümesini nasıl önler? Çürük gelişiminin nedenlerinden biri, ağız boşluğundaki pH seviyesindeki bir azalmadır. Peynir, ağızdaki plak asit seviyelerini nötralize edebilen maddeler içerir ve bu sayede çürükleri önlemede yardımcı olur. Bu nedenle peynirlerin çürük önleyici bir etkiye sahip olduğu söylenebilir. Peynir tüketiminden sonra yükselen pH ile tükürük üretimi artabilir. Doğal özellikleriyle tükürük, diş yüzeyini asidik ürünlerden temizler ve ayrıca kimyasal bileşimiyle pH'ı yükseltir. Ancak tükürük üretiminin neden arttığı henüz bilinmiyor. Bunun nedeni peynirin çiğnenmesi veya peynirin içindeki bazı kimyasallar olabilir. Süt ürünlerinde bulunan diğer proteinler diş yüzeyine yapışabilir ve bu noktada ortamın asitliğini azaltabilir. Böylece süt ürünleri hem genel sağlığa hem de ağız sağlığına iyi gelir ve diş çürümelerini önlediği söylenebilir. Tüm bunlara ek olarak, sağlıklı bir diyet uygulamak tedavi görmekten çok daha etkili olabilir. Çünkü daha önce ciddi şekilde hasta olan herkes bir daha asla eskisi gibi olmama riskiyle karşı karşıyadır. Gerçekte ortaya çıkan şey, sağlığı iyileştiren, aynı zamanda enerji vermemize ve mutlu hissetmemize yardımcı olan önemli kimyasalları elde etmektir.